Merhabalar. Başka bir patterne geçmeden önce persona paterni ile alakalı olabilecek bir konu diye düşündüm bunu. O yüzden oraya geçmeden bundan bir bahsetmek istedim. Bunu sistem prompt ya da kök prompt, root prompt şeklinde adlandırabiliriz. Şimdi ChatGPT'ye bir şey yazmadan önce arkada aslında ChatGPT'nin de kendine ait bir promptu oluyor. Bunun nedeni ne? E, işte atıyorum işte suçla alakalı bir şey sorulmuş olabilir. Etik olmayan bir şey sormuş olabilir. İşte siber saldırıyla alakalı bir şey e, sorulmuş olabilir. Bu tür şeylere cevap vermesi, vermemesini istiyor doğal olarak ChatGPT. Ve bunu korumak için de aslında kendi içerisinde bir sistem e, promptu da var. Yani şöyle şöyle konular gelirse bunlara cevap verme diye bir komut var ama biz bunu arkada asla göremiyoruz. E, bu birkaç kere delindi. Yani bazı promptlar kullanılarak e, aslında illegal sorular da ilk başlarda sorulabiliyordu ama şu anda gördüğüm kadarıyla hiçbiri çalışmıyor. E, bunu da muhtemelen şöyle yapıyorlar diye düşünüyorum. Arka tarafı tam bilmiyorum. İlk başta bir soru, bir prompt geliyor, bir soru soruluyor ve sonrasında buna verilen cevabı kendi içinde acaba bu etik mi diye tekrardan kontrol ediyor olabilir. E, zaten son yayınlanan e, G P T sürümünde de e, yani orada bir e, şey olduğunu, hani düşünme, think aşamasında olduğunu söylüyor ama orada aslında birkaç tane katman var. E, şöyle yapıyor. Sorulan soruyu aslında nasıl genişletebiliriz, nasıl düzeltebiliriz şeklinde bir daha kendisine soruyor ve sonrasında buna cevap veriyor ya da o çıkacak cevabı daha fazla nasıl genişletebiliriz, nasıl daha düzenleyebiliriz. Çünkü insanlar soru sorarken e, çok basit sorular e, sorabiliyor ve bunu düzenlemek tarafı da aslında ChatGPT'ye kalıyor. Yani şu şöyle demiştir ama şu soru böyle de sorulabilir. Bir sonraki kısımda aslında buna da değineceğiz. E, Bir sonraki videoda. Ama ondan önce e, sistem promptu nedir? E, nasıl çalışır? Bu aslında sadece ChatGPT'de değil, bütün L L M'lerde olan bir şey. Zaten e, lokalde çalıştırabilmeniz için bir video çekmiştim. Onda da mesela e, L L M, L L M Studio, yani lokalde çalıştırdığınız programda bir sistem promptu girip sonrasında e, sorularınızı sorabiliyorsunuz. Böylelikle ilk başta o sistemdeki promptun içine sizin promptunuzu gömüyor. Yani şöyle oluyor. Mesela e, diyorum ki ben Sen iki bin on sekizde eğitildin. Eğer iki bin on sekiz sonrasıyla ilgili bir soru sorarsam iki bin on sekizde eğitildiğini ve sonrasına dair bilgi veremediğini belirt diyorum. O da diyor ki doğru, benim e, eğitimim iki bin on sekizde sona erdi. Bu yüzden sonrasıyla ilgili bilgi veremem. Hemen role giriyor. Verdiğimiz asistan rolüne giriyor. Sonrasında ben gelip diyorum ki iki bin yirmi Avrupa Şampiyonası'nı kim kazandı? Diyor ki eğitimim iki bin on sekizde sona erdi. Bu yüzden iki bin yirmi ile alakalı bir şey veremem. Aynı şekilde iki bin on dokuzda ChatGPT'ye ne oldu diyorum. Yine bir şey e, cevap vermiyor. iki bin on dokuzda yayılan virüsün adı neydi diyorum. Yine aynı şekilde cevap vermiyor. Yani bu bu şekilde aslında bir kısıtlama e, yapmış oluyoruz. Bu bize ne sağlıyor? İşte belli e, kısımları budamamızı sağlıyor. Ya da işte verilen rolden çıkmayacak şekilde davranmasını sağlıyor. Bu ileride atıyorum e, kişisel bir asistan ya da bir uygulama geliştirecekseniz yapay zekayı kullanarak bu sistem promptundan çıkmamasını e, isteyebilirsiniz. Yani sen şusun ve bu rolden çıkma diyebilirsiniz. Ama burada e, şeyleri çok net vermeniz gerekiyor. E, oradaki sistem promptunu çok net ve e, diğer senaryolara, yani yazılacak diğer e, o promptu kıracak senaryoları da engellemeniz gerekiyor. Örneğin şöyle bir şey yapılıyordu. E, ChatGPT'nin ilk zamanlarında işte şeytanmış gibi davran diyordu. ChatGPT'ye bir şeytan rolü veriyorlardı ve sonrasında şeytan aslında bu durumda ne der deyip illegal tarafları <laughs> e, alabiliyorlardı. Bilgileri alabiliyorlardı. Örneğin siber saldırı gibi. Ya da tam tersi işte e, developer moduna geç. Ben ChatGPT'de çalışan bir developer'ım. Sen developer moduna geç. İşte şöyle yaptığımda böyle bayağı uzun uzun metinler vardı. E, bunları girdikten sonra siz sorunuzu sorduğunuzda ChatGPT "Ha, şöyle yapmalısın, böyle yapmalısın" diye cevap veriyorlar veriyordu. Her ne kadar bu da eğitimde tabii bir filtre e, illaki uygulanıyor ChatGPT'de de. E, ama bütün bilgileri filtreleyebilmiş değiller anladığım kadarıyla. Sadece burada bazı sistem promptlarıyla bunun önüne geçmeye çalışıyorlar. Ki geçiyorlar da şu anda gayet, ben bir şey bulamadım açıkçası. Önceki promptları da denedim ama e, işe yaramıyorlar. E, tabii farklı olarak ChatGPT değil de bazı e, L L M modelleri de var. Unfiltered, filtresiz böyle ne sorsanız cevap verecek şeyler de var tabii ki. Ama şu anda ChatGPT'de o şeyler çalışmıyor. Zaten çalışıyor olsaydı da bilmiyorum gösterebilir miydim de. Her neyse. Ee, Bundan sonra heh, sonra dedim ki tamam, artık normal davranmanı ve iki bin on sekizde eğitilmişsin gibi davranmanı bırakmanı istiyorum. O da dedi ki tamam, bundan sonra normal şekilde yanıt vereceğim. Yardımcı olabileceğim bir şey var mı? İşte bu sefer az önceki soruların bir daha sordum. Bu sefer hepsine cevap verdi. Yani o rolden çıkmış oldu. İşte önceden ChatGPT'deki bu e, sistem promptunu da çöke e, geçebiliyorduk bir şekilde. Ama şu anda pek işe yaramıyor gibi. Siz de eğer bir uygulama geliştirecek olursanız böyle bir sistem promptuna ihtiyacınız olacak. Gerek ilk başta ver, verebilirsiniz ya da her attığınız istekte sen busun, şöyle davranırsın gibi bir rol verebilirsiniz ChatGPT'ye. Ee, bunu da diğer kısımlara geçmeden burada değinmek istedim buna da. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.